Merhaba, hoş geldiniz. Sizin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemede bugün hepimizin bildiği ama belki de tam derinliğini kavrayamadığımız bir konuya, şükre odaklanıyoruz.
Evet, şükür kavramı.
Kaynaklarımız İmam Gazali'nin İhya Tercüme ve Şerhinden Şükür ve Sabır kitabının ikinci bölümü. Özellikle de şükrün fazileti yani değeri üzerine.
Çok kıymetli bir metin gerçekten de.
Amacımız da bu metin şükrü nasıl anlatıyor, neden bu kadar önemli, gerçekte ne demek istiyor, hayatımıza etkileri ne olabilir? Bunları birlikte biraz deşmek.
Anlamak, çözümlemek.
Evet, Gazali şükrü basit bir teşekkürden çok daha öteye taşıyor gibi, değil mi? Yani sanki imanın temeli, hatta böyle kozmik bir ilke gibi sunuyor.
Kesinlikle. Çok daha temel bir yerden ele alıyor.
Peki, bu kadar temel ve güçlüyse neden Kur'an'da bile hani şükredenlerin az olduğu söyleniyor? İşte bu sohbette Gazali'nin metniyle şükrün bu ilginç gücünü, zorluklarını, anlamını keşfetmeye çalışacağız. Hadi konuyu biraz açalım.
Başlayalım.
Metin ilk olarak Allah'ı anma yani zikir ile şükür arasındaki o Kur'an'da kurulan güçlü bağlantıya dikkat çekiyor. Bu bağlantı neden bu kadar merkezde? Bakara Suresi 152, Ankebut 45. Buralarda ne gibi ipuçları var?
Kesinlikle. Gazali tam da buradan başlıyor. Çünkü şükrün temelini buraya kuruyor aslında. Şöyle düşünelim, şükür dediğimiz şey sadece dilimizle teşekkür ederim demek değil.
Hı hı.
Metnin de vurguladığı gibi bize ulaşan nimetleri, yani hayatı, sağlığı, sevdiklerimizi, en ufak iyilikleri bile önce fark etmek gerekiyor, sonra da bu farkındalıkla bilinçli bir karşılık vermek.
Farkındalık yani.
Evet, zikir yani Allah'ı anmak da tam bu noktada devreye giriyor işte. Çünkü nimeti fark ettiğinizde aslında nimeti vereni de hatırlamış, anmış oluyorsunuz.
Doğru.
Bakara 152'deki ifade çok net. Beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Anma ve şükretme nasıl desem birbirini besliyor, iç içe geçmiş durumda. Biri olmadan diğeri sanki eksik. Dahası, metin şükrün sonuçlarına da işaret ediyor hemen. Ali İmran 145'teki biz şükredenleri mükafatlandıracağız vaadi. Bir de Nisa 147'deki o çarpıcı soru, eğer şükreder ve iman ederseniz Allah size niye azap etsin ki?
Evet, çok güçlü ifadeler bunlar.
Burada gerçekten dikkate değer olan şu, Gazali'nin yorumladığı bu ayetler, şükrü öyle sıradan bir sosyal nezaket kuralı ya da kişisel bir iyi hissetme hali olarak görmüyor.
Daha ötesi var yani.
Doğrudan karşılığı olan, hatta olumsuzluklardan koruyan temel bir manevi duruş olarak konumlandırıyor şükrü.
Bu başlangıç bile şükre bakışımızı bayağı değiştirdi aslında. İmanın parçası olması, ilahi karşılığı. Peki, madem bu kadar kritik ve karşılığı bu kadar net, neden o zaman metnin de işaret ettiği gibi şükretmek bu kadar zor ya da neden bu kadar nadir görülüyor?
Evet.
Kaynak, şeytanın Araf suresi 17'deki o iddiasına dikkat çekiyor. Sen de göreceksin onların çoğu şükretmeyecekler.
Evet, o iddia var.
Ve sanki bu iddia Sebe suresi 13'te kullarımdan şükredenler pek azdır ifadesiyle ilahi düzeyde bir onay alıyor gibi. İşte burası hakikaten ilginçleşiyor. Neden bu kadar az insan gerçekten hakkıyla şükrediyor?
Tam can alıcı nokta burası.
Bir şey mi var?
Bu, gerçekten de meselenin düğüm noktası. Metin, bu azlığa rağmen şükrün ne kadar kritik olduğunu vurgulamak için çok ama çok güçlü bir delil sunuyor. İbrahim Suresi 7. ayetteki Allah'ın kesin vaadi.
Neydi o vaat?
Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. Şimdi burada büyüleyici olan ve Gazali'nin özellikle altını çizdiği bir detay var ki bu çok önemli.
Nedir o detay?
Bu vaat, Kur'an'daki diğer bazı ilahi vaatlerde mesela zenginlik verme, rızık, dua kabulü, bağışlama gibi sıkça gördüğümüz bir şarta bağlanmıyor.
Hangi şart?
O şart Arapçada işarete talik denilen, yani Allah dilerse kaydıdır. Genelde bu kayıt bulunur. Ama Gazali diyor ki, şükrün karşılığında nimetin artırılması vaadinde bu Allah dilerse şartı yok.
Yok mu? Bu çok ilginç.
Evet. Bu vaadin ne kadar kesin, ne kadar doğrudan doğruya olduğunu gösteriyor. Yani adeta bir ilahi yasa gibi. Şükret, karşılığında artışı gör.
Peki zorluk nerede o zaman? Bu kadar kesinse?
İşte zorluk şurada başlıyor. Metin doğrudan sebep analizi yapmıyor ama işaret ettiği ayetler ve genel İslami anlayış çerçevesinde birkaç şey söyleyebiliriz. Birincisi, insanın nimete çok çabuk alışması, onu kanıksaması, yani bir tür gaflet hali.
Kanıksama, evet.
Sürekli nefes alıp verdiğimizin, sağlıklı olduğumuzun ne kadar büyük bir nimet olduğunu çoğunlukla ne zaman anlıyoruz? Kaybedince.
Maalesef öyle.
İkincisi, insanın o doymak bilmez arzuları ve sürekli başkalarıyla kendini kıyaslama eğilimi, elindekine şükretmek yerine hep olmayana odaklanmak. Şeytanın iddiası da belki tam bu zaaflarımıza oynuyor işte.
Anladım.
Bu kesin vaade rağmen bizi gaflete düşürmeye çalışıyor.
Bu vaadin kesinliği ve o Allah dilerse şartının olmaması gerçekten çok çarpıcı bir nokta. İnsanın gafleti ve doymak bilmezliği de temel nedenler gibi duruyor.
Peki konuyu biraz daha somutlaştıralım. Peygamberlerin hayatından örnekler, kıssalar.
Evet, onlar çok yol gösterici.
Metinde aktarılan bir hadis var. Şükreden yiyici, sabreden oruçlu gibidir. Yani ettaimu şakiru bi menzileti saimi sabir. İlk duyunca biraz şaşırtıcı geliyor.
Evet, ilk başta öyle gelebilir.
Yani yemek yemek gibi keyifli, kolay görünen bir eylem sırasındaki şükür, nasıl oluyor da oruç tutmak gibi nefsi zorlayan, sabır isteyen bir ibadetle aynı manevi seviyede tutuluyor? Bu karşılaştırma size ne düşündürüyor? Şükrün ardındaki o gizli çaba ne olabilir?
Bu hadis, işte tam da şükrün o görünürdeki kolaylığının ardındaki derin manevi çabayı ve değeri gösteriyor. Şimdi sabır nedir? Zorluklar, yoksunluklar karşısında nefsin isyanını dizginlemek, dayanmak.
Evet.
Oruç bunun en net örneklerinden. Peki şükür, o da nimetler ve bolluk karşısında nefsin şımarıklığını, nankörlüğünü ve en önemlisi nimeti vereni unutmasını engellemek.
Ha, yani varlıkta imtihan.
Aynen öyle. Yemek yerken sadece doymayı değil, o rızkın kaynağını düşünmek, verene minnet duymak. Bu da bir tür nefis terbiyesi aslında. Yani her ikisi de, sabır da şükür de, nefsin farklı eğilimlerine karşı verilen bir mücadele. Biri yokluğa karşı, diğeri varlığa karşı bir imtihan.
Çok güzel bir bakış açısı.
Ve metinde aktarılan Peygamber Efendimizin kendi hayatındaki o örnek bu derinliği çok daha çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Hazreti Ayşe anlatıyor.
Evet.
Peygamber Efendimiz Allah tarafından geçmiş ve gelecek tüm hatalarının bağışlandığı müjdelenmiş. Buna rağmen geceleri ayakları şişene kadar namaz kılıyor, gözyaşı döküyor.
Bağışlanmış olmasına rağmen.
Evet, Hazreti Ayşe bu durumu görünce soruyor. Ya Resulallah, Allah sizin geçmiş ve gelecek bütün günahlarınızı bağışladığı halde neden kendinizi bu kadar yoruyorsunuz? Peygamberimizin cevabı şükrün zirvesini gösteriyor. Efela ekunu abden şekura.
Ne demek bu?
Yani Allah'a çok şükreden bir kul olmayayım mı? Hatta rivayete göre bu cevabın hemen ardından o meşhur göklerin ve yerin yaratılışındaki deliller üzerine tefekkürü teşvik eden Ali İmran suresi 190. ayet iniyor.
Vay canına.
Bu olay bize ne anlatıyor? Şükür sadece alınan bir hediye sonrası söylenen bir söz değil ya da bir başarı sonrası. Allah'ın sonsuz lütfunu, azametini, yaratılışın harikalarını tefekkür ederek ulaşılan sürekli bir kulluk bilinci.
Derin bir minnettarlık ve sevgi hali. İşte bu yüzden bu sürekli farkındalık ve minnettarlık hali en az zorluk anındaki sabır kadar değerli ve çaba gerektiren bir erdem.
Peygamber Efendimizin bu örneği, şükrün ne kadar derin bir içsel hal, bir varoluş biçimi olduğunu gösteriyor gerçekten. Bağışlanmış bile olsa şükreden bir kul olma gayreti. Bu, şükrü anlık tepkilerin çok çok ötesine taşıyor.
Kesinlikle.
Metinde bir de etkileyici bir kıssa daha var. Ağlayan taş kıssası.
Evet, o da çok manidar.
Yolda yürüyen bir peygamber sürekli su sızdıran küçük bir taş görüyor. Merak edip sorunca taş dile geliyor ve Allah'ın kelamından, özellikle cehennem ateşinden bahseden ayetleri duyduğu için korkudan havf ağladığını söylüyor.
Korkudan ağlıyor.
Evet, peygamber onun için dua ediyor ve taşa cehennemden kurtulduğu müjdeleniyor. Bir süre sonra peygamber aynı yoldan geçerken bir bakıyor taş yine ağlıyor.
Bu sefer niye?
Nedenini sorunca taşın cevabı ilginç. Önceki ağlayışım korkudandı, şimdiki ise sevinç ve şükürdendir, diyor.
Hem korku hem şükür gözyaşı yani.
Aynen. Gazali bu kıssadan yola çıkarak güçlü bir benzetme yapıyor. İnsan kalbi de bazen taş gibi katılaşabilir. Kasvet. Bu katılığı gidermenin yoluysa tıpkı taş gibi hem Allah korkusuyla hem de ona duyulan şükranla gözyaşı dökmektir. Bu benzetme üzerinde biraz duralım mı? Kalbin hem korku hem de şükürle yumuşaması fikri size ne ifade ediyor? Bu iki duygu nasıl bir arada çalışıyor?
Evet, bu kıssa ve benzetme gerçekten çok katmanlı ve düşündürücü. Taşın önce korkudan, havf, sonra da şükürden, şükür ağlaması bu iki temel duygunun birbirini dışlamadığını gösteriyor. Aksine sağlıklı bir manevi denge için birbirini tamamlıyorlar.
Denge unsuru yani.
Hı hı, evet. Gazali'nin işaret ettiği gibi kalp katılığı yani kasvet, manevi duyarsızlık ciddi bir sorun. Metin diyor ki, bu katılığı çözebilecek, kalbi yumuşatabilecek şeylerden biri, tıpkı taş örneğindeki gibi ikili bir mekanizma. Bir yanda Allah'ın azametini, hesap gününü düşünmekten kaynaklanan bir çekinme, bir saygı kaynaklı korku. Bu korku gözyaşı olarak ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Diğer yandaysa Allah'ın sonsuz lütfunu, merhametini, bize verdiği sayısız nimeti idrak etmekten doğan bir sevinç, bir minnettarlık. Bu da şükür gözyaşına dönüşebilir. Yani kalp hem Allah'ın celal tecellisi olan korkuyla hem de cemal tecellisi olan şükür ve sevgiyle yumuşuyor, canlanıyor, Allah'a karşı daha hassas hale geliyor.
Celal ve cemal dengesi.
Aynen. Belki şöyle bir benzetme yapabiliriz. Korku bizi yanlış yollara sapmaktan alıkoyan bir fren gibi ise, şükür de bizi iyiliğe, Allah'a yakınlaşmaya teşvik eden bir gaz pedalı gibidir.
Güzel benzetme.
Hı hı.
İkisinin dengeli birlikteliği kalbi manen canlı ve doğru yolda tutuyor. Sadece korku karamsarlığa itebilir, sadece aşırı güvence şükrün yanlış anlaşılmasıyla ise gevşekliğe yol açabilir. Denge hem korku hem şükürle kuruluyor.
Korku ve şükür dengesi. Fren ve gaz pedalı benzetmesi durumu çok iyi özetledi gerçekten. Bu dengeyi kurabilenler herhalde şükrün daha yüksek mertebelerine ulaşanlar oluyor. Peki, metnin bahsettiği şu hammattun kavramı
Evet, Hammattun.
tam olarak nedir? Kıyamet gününde ilk çağrılacak, özel bir muamele görecek kişiler olarak tanımlanıyorlar. Kimdir bu seçkin grup, Hammattun? Onları özel kılan şey ne?
Evet, Gazali, Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen ve şükrün adeta zirve noktasını işaret eden bir hadise yer veriyor burada. Hadise göre kıyamet gününde bir nida duyulacak, El Hammattun, yani çok hamd edenler, şükredenler kalksın.
Vay.
Hı. Bunun üzerine küçük bir grup insan ayağa kalkacakmış. Onlar için özel bir sancak dikilecek ve bu sancağın altında sorgusuz sualsiz doğrudan cennete girecekler.
Doğrudan cennete.
Evet. Melekler veya diğer insanlar soracak, kimdir bu Hammadun? Cevap şu olacak, onlar ki her halükarda Allah'a hamd ederlerdi.
Her halükarda. Bu ne demek tam olarak?
Başka bir rivayette bu her hal ifadesi daha da açılıyor. Onlar genişlikte ve darlıkta, sarra ve darra, yani hem işler yolundayken, bolluk içindeyken hem de sıkıntı, zorluk ve darlık zamanında Allah'a şükretmeyi bilenlerdir.
Hem iyi günde hem kötü günde yani.
Aynen öyle. İşte bu şükrün sadece iyi gün dostu olmadığının, asıl değerinin zor zamanlarda bile sürdürülebilen bir kulluk tavrı olmasında yattığını gösteriyor. Bu gerçekten de çok yüksek bir mertebe.
Müthiş bir şey.
Hı hı. Ayrıca metin, Elhamdü Ridaur Rahman, yani hamd şükür Rahman'ın ridası örtüsüdür şeklinde başka bir ifadeye de değiniyor. Rida bilirsiniz genellikle omuzlara alınan, kişiyi örten, süsleyen üst giysi demek.
Evet.
Bu ifade hamd ve şükrün sadece Allah'a mahsus olduğunu, onun zatına özgü bir hakikat, adeta ayrılmaz bir sıfatı olduğunu ima ediyor olabilir. Bu da şükrü bizim basit teşekkürlerimizin çok ötesine taşıyor, ilahi bir boyuta yerleştiriyor. Hammadın olmak, işte bu derinliği kavrayıp, iyi günde şımarmadan, kötü günde isyan etmeden her koşulda ona yönelip şükredebilme hali.
Her koşulda şükredebilmek, hammadun olmak. Bu gerçekten de insanın ulaşabileceği en yüce manevi hedeflerden biri gibi duruyor.
Bu noktada metinde aktarılan Hazreti Ömer'e verilen o meşhur öğüt aklıma geldi.
Evet, o da çok önemli.
Sahabe hazinelerle ilgili bir ayet inince, hangi malı biriktirelim, neyi hazine edinelim diye sorduğunda, Peygamber Efendimizin cevabı neydi? Bir de Abdullah bin Mesud'un şükürle ilgili o çok çarpıcı, kısa ama özlü sözü.
Evet, ikisi de çok manidar.
Bu ikisi, şükrün pratik hayattaki değerini nasıl özetliyor? Ve en önemlisi, tüm bu konuştuklarımız ışığında bu hammadun olma idealine nasıl yaklaşılır? Bu şükreden kalp ve zikreden dil niteliklerini nasıl geliştiririz? Gazali'nin metni bize yol gösteriyor mu bu konuda?
Evet, o rivayet şükrün dünyevi ve uhrevi değerini müthiş özetliyor. Hazreti Ömer'in sorusu üzerine Peygamber Efendimizin cevabı şu: Sizden biriniz dünya malı biriktirmek yerine şükreden bir kalp, zikreden, Allah'ı anan bir dil ve ahiret işlerinde yani iyilik ve ibadet yolunda kendisine yardımcı olacak mümin bir eş edinsin.
Gerçek hazine bu yani.
Aynen. Gerçek hazine altın gümüş değil, manevi donanımımız. Allah'ı unutmayan bir dil, verilen nimetlere minnet duyan bir kalp ve bu yolda bize destek olacak iyi bir yoldaş. Abdullah bin Mesud'un sözü ise bu manevi önemi zirveye taşıyor. Eş şükrü nısful iman.
Aynen.
Şükür imanın yarısıdır. Diğer yarısının da genellikle sabır olduğu kabul edilir. Bu ifade, şükrün imanın olmazsa olmazı, temel taşı olduğunu, onsuz imanın eksik kalacağını vurguluyor.
İmanın yarısı. Çok güçlü.
Peki, bütün bunlar bize ne söylüyor? Gazali'nin bize sunduğu perspektife göre, şükür kesinlikle sıradan bir teşekkür veya nezaket ifadesi değil. Aksine, imanın temel direklerinden biri.
Evet.
Allah'ın kendi güzel isimlerinden olan eş-şükürün yani çok şükreden, az amele çok sevap verenin bizdeki bir yansıması. Nimetlerin artmasının, bereketin anahtarı hem de kesin vaatle.
O kesin vaat çok önemliydi.
Bağlı olmayan, her durumda geliştirilebilecek değerli bir içsel durum, bir kalp eylemi.
Evet. Nasıl geliştirilir peki bu?
İşte o sorunun cevabı, metin doğrudan bir reçete sunmuyor belki ama anlattıklarından çıkan sonuç şu, bu bilinçli bir çaba gerektiriyor. Nimetleri sürekli hatırlamak, üzerinde düşünmek, tefekkür etmek, hani peygamber örneğinde olduğu gibi.
Evet, tefekkür.
Onları vereni anmak, zikir ve bunu sadece iyi zamanlarda değil, her durumda yapmaya çalışmak. O zikreden dil ve şükreden kalp ancak böyle bir farkındalıkla sürekli bir egzersizle kazanılabilir. Başka yolu yok gibi.
Harika bir özet oldu gerçekten.
Ele aldığımız bu metin parçası şükrü basit bir kelime olmaktan çıkarıyor. Onu imanın merkezine, ilahi mükafatlara, zorluklar karşısındaki dirence ve derin bir içsel huzura bağlıyor. Çok katmanlı, çok derin ve hayatımızı dönüştürme potansiyeli taşıyan bir anlam yüklüyor şükre.
Kesinlikle öyle. Belki son olarak üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz metnin bize bıraktığı bir soru var.
Nedir?
Gazali'nin metni, özellikle o Hammadun örneğiyle zorluk anında bile şükretmenin altını bu kadar çizdiğine göre, acaba şükrün asıl derinliği, karakterimizi şekillendiren asıl sınavı, işler yolunda giderken değil de tam da hayatın o kaçınılmaz zorluklarıyla, sıkıntılarıyla yüzleştiğimiz anlarda mı ortaya çıkıyor?
İlginç bir soru. Yani her durumda şükretme halini, o Hammadun mertebesini hedeflemek, metinde sabırla ilişkilendirilen o zorluklara, imtihanlara bakış açımızı nasıl dönüştürebilir? Belki de gerçek şükür, zorlukları sadece katlanılması gereken şeyler olarak değil, aynı zamanda bizi olgunlaştıran, Allah'a yaklaştıran birer öğrenme ve manevi gelişim fırsatı olarak görmemizi sağlayan bir anahtardır. Ne dersiniz? Bu konu üzerine biraz daha kafa yormaya değer diye düşünüyorum.